İl Hayvanlarını Koruma Kurulu olarak toplantımızı bugün yaptık. Biliyorsunuz kanunda yılda 4 kez, 3 ayda bir, yılda 4 kez bu toplantının yapılması gerekiyor. Bizim buradaki amacımız hem insanlarımızın huzurlu, sağlıklı ve güvenilir bir şekilde sokaklarda yürümesi, hem de sokaktaki hayvanların sağlıklı, steril barınaklarda barındırılması. Bunun için belediyemiz 17 dönümlük bir alanda çalışmalarını devam ettiriyor ve şu anda burası steril bir alana dönüştürülüp bunun için Tarım Müdürümüz, Doğa Koruma Müdürümüz, belediyedeki yetkili arkadaşlarımız çok ciddi bir çalışma yapıp bu 17 dönümlük yer zaten etrafı çevrilmiş ve arkadaşlarımız da hızlı bir şekilde burayı steril bir şekilde, sağlıklı bir şekilde olması için çok kısa bir sürede eksikleri tamamlayarak güzel bir hale getirecekler. Biliyorsunuz bu barınağın yanında bir çöp alanı vardı. Orası zaten Doğa Koruma tarafından kapatıldı ve yeni 17 dönümlük alanda da eksiklikler giderilmesi için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Bunun yanında bir çalışmamız daha var. O da 100 dönümlük bir alanda doğal yaşamı sağlayabilmek için bir çalışmamız var. Aslında biz bunu bir yıl önceden müracaatlarımızı yaptık ve izin süreçleri devam ediyor. Bu izin süreçleri geldiği zaman da bu sokaktaki hayvanların doğal alan içerisinde olmaları için belediyemiz elinden gelen bütün gayret ve çabayı gösterecek. Bizim Erzincan olarak en büyük amacımız şu. Önce insan sağlığı, önce insan güvenliği, aynı zamanda da sokaktaki canların da bu hayvanların da sağlıklı, steril bir ortamda, barınaklarda yaşamlarını sürdürmeleri. Yani bu ikisinin doğru bir şekilde, doğru bir yöntemle yapılabilmesi için bütün kurumlar üzerlerine düşen görevleri yapacaklar. Bunun yanında kanun gereği biz 29 Ocak 2025 tarihinde hem ilçe belediyelerimize hem de il belediyemize kanunun gereğinin yapılması için de gerekli resmi yazışmaları yapmış bulunuyoruz. Beraber, birlikte bütün kurumlar, buradaki sivil toplum örgütleri de bu işin düzgün, düzenli bir şekilde yapılması için çalışacağız, gayret edeceğiz. Ben katkılarından dolayı bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu arada da biliyorsunuz Erzincan'ımızın bugün 13 Şubat Kurtuluş Yıl Dönümünü kutluyoruz. Bunu da buradan ilan ediyorum. İnşallah birazdan geçip çelenk koyacağız ve şehitlerimiz için mevlid okuyacağız. Aynı zamanda bugün aynı zamanda da Berat Kandili, bütün Erzincanlıların da Berat Kandili'ni tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı güzel günler diliyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.